Beşinci soruyla devam edelim arkadaşlar. Şekil birde A D B yüz on derece olacak şekilde bir A B C eşkenar üçgeni veriliyor ve mavi boyalı kısım kesilerek A C ile A B çakışacak biçimde yapıştırılıyor. Şimdi şuradaki açı A kadar, buradaki B kadar olsun. Otomatikman burası B, burası A. E, A artı B nedir? altmış. O halde burası altmış derece. Şimdi A D çevirmeden dolayı zaten A D üstüne eşit olmalı. Yani bu tepe açısı altmış olan ikizkenar üçgen, eşkenar üçgen olduğu anlamına gelir. E, verilen açı yüz on ise aradığımız açı da elli derece olarak bulunacaktır. Altıncı soruda şekil birde verilen gönyeye özdeş üç tane gönye. Diyor ki pembe gönye ile mavi gönyenin birer kenarı paralel olacak şekilde yerleştirilmiş. Yani bu buna paralel. Şimdi burası yirmi sekiz ise şuradaki açının altmış iki olduğunu biliyorum. O halde bunu bilelim. Burası altmış iki. Burası yirmi sekiz. Z'den altmış iki. Bunu biliyorum. Ardından burası pembenin hipotenüsü, burası yeşilin hipotenüsü olduğu için birbirine eşittir ve buradaki açı da altmış iki derece olarak bulunur. E, geniş açısı, şey pergeldeki büyük açı doksandan sonraki büyük açı altmış iki olduğu için orası altmış iki, burası da doksan derece. Soru bizden yeşille mavi arasındaki geniş açıyı istiyor. Yani buraya da x diyelim. E, x artı doksan artı iki tane altmış iki yani yüz yirmi dört, üç yüz altmış ise x artı iki yüz on dört üç yüz altmış olur ve biz buradan aradığımız açıyı yüz kırk altı derece olarak buluruz. Yedinci sorumuza geçelim. Şimdi yedinci soruda yine bazı katlamalar var. Şimdi bu katlamalara göre hareket edelim ve bizden A B C açısı istenmiş. Şimdi bakın katlamadan dolayı bunların ikisi birbirine eşit. A'ya A diyelim. Ve biliyorum ki bunlar da eşit olduğu için yetmiş ikişer derece. Buraya hakimiz. Burası iki A idi. Bunu unutmayalım. E burası iki A ise şurası iki A artı yirmi dört. E katlamadan dolayı bu açı buna da eşit olmalı. Bu da iki A artı yirmi dört. Artık ben buranın iki A artı yirmi dört olduğunu biliyorum. O halde şu üçgene bakarsak yani B D C üçgeninde A artı iki A artı yirmi dört aslında yetmiş iki derece. E buradan üç A artı yirmi dört yetmiş iki. Her tarafı üç ile sadeleştirirsek A artı sekiz yirmi dört ise A'yı biz on altı derece olarak bulduk. Ama soru bizden A'yı istemiyor. Ne istiyor? A B C yani iki A artı yirmi dördü. iki tane on altı otuz iki yirmi dört ekledik. Aradığımız cevap elli altı derece olmalıymış. Geçelim sekizinci soruya. Pınar'ın elinde aşağıdaki gibi iki farklı renkler, şey farklı renklerde eş büyüklükte üç adet ikizkenar üçgen biçimde ilişki kağıdı var. Pınar bu şekilde yerleştirmiş bunları.
Şimdi dikkat ederseniz şunların tepe açılarını x olarak ifade etsem. O zaman burası bir tepe açısı, burası bir tepe açısı, burası da bir tepe açısı. E zaten şu kenarla bu kenar eşit olduğu için buraya da iki x artı yirmi kalmalı. O halde dikkat ederseniz bir tane üçgenin iç açıları toplamı dört, beş x artı kırka eşit. Ki bu da yüz seksen ise beş x yüz kırk, yüz kırkı beşe bölersek x yirmi sekiz olarak bulunur. Soru bizden üçgenlerden birinin tepe açısını istedi. Yani cevap yirmi sekiz olmalıdır.